Çok meşhur, çok da güzel bir Erzurum türkümüz var. Üstüne yakışır Yusuf nişanı. Seni sevenlerin artar efkârı. Kars'ı, Ardahan'ı, Erzurum, Van'ı, Belhi, Buhara'yı, Rumeli, Bosna'yı, Tunus, Trablus'u, Mısır, Hicaz'ı, Bağdat'ı, Basra'yı, Acem Şiraz'ı, tüm dünyayı değer gözlerin. Bu türküyü koşan kişinin belki okuma yazması yoktu. Belki eli kalem tutmuyordu. Erzurum'da belki de yüzlerce yıl öncesinde bir halk ozanının ufku budur, vizyonu budur, gönül coğrafyası budur.